Yeniden merhaba, Parlak Fikir'e hoş geldiniz. Ben Naz Özdeğirmenci. Bugün sizi toplantı ve etkinlik dünyasında oyunu değiştiren dijital bir platformla tanıştıracağız. Nerede toplanıyoruz sorusunun cevabını teknolojiyle yeniden yazan bir girişim Odarama. Fiziksel mekanları dijital kolaylıkla buluşturan bu yenilikçi iş modeli otel, restoran, sanat galerisi, ortak çalışma alanlarını etkinlik düzenleyicileriyle tek noktada bir araya getiriyor. Bugünkü konuğumuzsa Odarama'nın kurucu ortağı ve CEO'su Sayın Emre Demir. Girişimin doğuş hikayesini kendisinden dinleyeceğiz. Küresel vizyonuna değineceğiz. Pazar yeri dinamiklerinden gelecek hedeflerine kadar her şeyi masaya yatıracağız. Emre Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Naz Hanım. Teşekkür ederim nazik davetiniz için.
Teşekkürler, iyi ki geldiniz. Emre Bey, Odarama'ya geçmeden önce sizi tanımak isteriz. Şöyle bir bakalım, girişimcilik yolculuğunuz ne zaman başladı? Sizi bu dünyaya iten motivasyon neydi?
Aslında hani baktığınızda pek çok girişimci gibi ben de kurumsal hayattan geliyorum. Hani bankacılık ve finans sektöründe ve genelde de datanın ve dijitalleşmenin olduğu alanlarda görev aldım. Yönetici ve ekiplerin kurulumu anlamında. Ardından kısa bir süre, 5 yıl kadar Türkiye'deki bir IT şirketinin genel müdürlüğünü yürüttüm. Odarama da şu an bizim yeni çocuğumuz. Ve hani dijitalleşmesinin insan hayatına çok büyük katma değer yaratacağını düşündüğümüz bir alanı dijitalleştirebileceğimize inandık ve bu vizyonla Odarama'yı kurduk.
Nerede toplanıyoruz sorusunu da yeniden yazma iddiası oldukça iddialı, değil mi?
Evet, evet.
Biraz da doğuş hikayesini dinleyelim sizden.
Ya aslında dediğim gibi her başarılı girişim gibi bizim de Odarama'yı hayata geçirmemiz kurumsal hayattaki deneyimlerimiz ve oradaki gözlemlerimize dayanıyor. Çünkü tespit ettiğimiz bir ihtiyaç vardı. Üçüncü mekan dediğimiz bu ev ya da ofis dışında bir toplantı yapmak istediğimizde ya hep bildiğimiz yerlerde toplantı yapıyorduk, artık rutinleşmiş, çıktısı sınırlı olan toplantılar oluyordu bunlar. Ya da yeni bir mekan arıyorduk. Yeni mekan aradığımızda da bu çok yüksek eforlu ve zaman gerektiren bir işti. İşte ilk önce farklı mecralarda mekanlar var. Bazen sosyal medyada arıyorsunuz, bazen webde arıyorsunuz, bazen bir tanıdığınıza soruyorsunuz. Ardından onlardan teklif istiyorsunuz. Hangileri sizin için uygun, deneyimleri nasıl, bunu anlamaya çalışıyorsunuz. Ve ondan sonra da rezervasyonu yapmaya çalışıyorsunuz. Bu bazen haftalar, bazen toplantı için aylara kadar sürebilen bir işti. Biz de dedik ki yani işte ne bileyim en riskli gözüken bankacılıkta her şey bir telefonun içerisinde. Oradan EFT'nizi yapıyorsunuz, işlemlerinizi yapıyorsunuz. Tatile gidiyorsunuz, odanızı internetten, dijitalden satın alıyorsunuz. Alışveriş yapıyorsunuz, üstünüzde görmediğiniz bir şeyi dijitalde size çok yakışacağını düşünerek satın alıyorsunuz. Biz de dedik ki bu dijitalin yarattığı konfor alanında toplantı ve etkinlik organizasyonu tarafında insanlara yaşatabilir miyiz? Bu rahatlık, bu konfor alanı onlar için mümkün olabilir mi? Odarama bu vizyonla hayata geçmiş oldu.
Peki ilk MVP'yi ortaya koyduğunuzda nasıl geri dönüşler aldınız? Yani hangi segment öncelikle ilgi gösterdi?
Ya aslında yani samimi olmak gerekirse beklediğimizden <laughs> çok hızlı gelişti işler bizim için. Çünkü biz MVP çıktığımızda çok sınırlı sayıda müşteriyle daha böyle küçük toplantılarla başlayacağımızı düşünürken birdenbire MVP ile beraber aslında hep şey vardır, her bu startup bir gerçekle yüzleşme anı vardır. Müşterinin karşısına geçersiniz. Çok güzel bir fikriniz, çok inandığınız bir idealiniz vardır. Ama karşıdaki aldığınız tepki sizin bundan sonraki geleceğinizi belirler. Biz Odarama'yı kime anlattıysak herkes çok mutlu bir şekilde kullanabileceğini söyledi. O yüzden MVP'yi hayata geçirdik ama bizim MVP süremiz çok kısa sürdü. O yüzden MVP'den direkt production'a çok hızlı bir şekilde geçiş yaptık aylar bazında.
Peki şimdi birazcık dilerseniz işin mutfağına bakalım.
Tabii.
Odarama tam olarak nasıl çalışıyor peki?
Ya aslında Odarama'yı bir değer ekosistemi olarak düşünebilirsiniz toplantı ve etkinlik tarafında. Farklı paydaşları var ve bu paydaşlar içinde değer üreten bir yapı. En büyük paydaşı tabii müşterilerimiz. Yani günün sonunda işte kurumsal hayatta binlerce toplantıya giriyorsunuz ama her bir toplantı kendi başına çok değerli sizin için. Ve o toplantının verimli ve başarılı geçmesi için de bulunan mekanın yarattığı etki inanılmaz büyük. Bazen çok stresli bir toplantı oluyor. Siz inanamıyorsunuz o kadar verimli ve başarılı geçtiğinde. Çünkü bulunduğunuz o fiziksel ambiyans, oradaki hizmet kalitesi ya da içerik tamamen aslında bunun kaderini belirliyor. Bazen de çok kolay geçeceğini düşündüğünüz bir toplantı oluyor. Katılıyorsunuz ama birdenbire bakıyorsunuz bir teknik aksaklık ya da hizmette aksayan bir şey inanılmaz bir noktaya gelmiş her şey sizin için. O yüzden ilk paydaşımız müşterilerimiz oldu. Orada da yarattığımız değer, yani müşteri ne ister gözüyle biz de kendi tecrübemizle baktık ve istediğimiz şeylerden en önemlisi çeşitlilikti. Yani hafta sonu bazen bir yere gidersiniz ve şey dersiniz, ya hafta içi ekiple niye buraya gelmedik? Biz bu döngüyü terse çevirebilir miyiz dedik. Hani siz gelin, mekanlara bakın, ilk önce belki ekibinizle orada bir etkinlik yapın. Hafta sonu gerekiyorsa ailenizi alın gidin o kadar beğendikten sonra. Ve burada da ilk yarattığımız şey insanlar için kolaylık oldu. Çünkü tek bir dijital platformda binlerce mekanı bir araya getiriyorsunuz. Sizin de bahsettiğiniz gibi içerisinde oteller, venüler, restoranlar, müzeler, tekneler, sanat galerileri, çok seçenek var.
Çokça seçenek var.
Çünkü sizin de çok farklı ihtiyaçlarınız var. Yani örneğin bir müşterinizle buluştuğunuzda çok klasik bir ambiyansta onunla bir toplantı yapmak istemeyebilirsiniz. Onu etkilemek istiyorsunuz. Bazen daha teknoloji odaklı bir toplantı istiyorsunuz. Bazen ekibinizi alıp şehir dışında hem toplantı yapmak hem çalışmak istiyorsunuz. Biz de dedik ki tüm bu alternatifler tek bir platformda olsun ve insanlar bunu kolaylıkla rezervasyonunu yapabilsinler. Yapı aslında şöyle çalışıyor. Geldiğinizde Odarama'ya bizim iş ortaklarımızı görüyorsunuz. Bunlar içerisinde belli temalarımız var. İhtiyacınıza göre gelişmiş filtrelerimizle filtreliyorsunuz. Boğaz kenarında bir yalı mı yoksa Lüks bir otelin bir salonu mu ya da çok basit bir küçük bir kafede mi buluşmak istiyorsunuz ya da bir coworking alanı mı, bunu belirliyorsunuz. Ardından standart toplantılar için ihtiyaçlarınızı işte örneğin coffee break ekle, ikram ekle, projeksiyon ekle, ödeyip çıkabiliyorsunuz. Bu yaklaşık 2 dakika sürüyor. 2 dakikada yarın yapabileceğiniz bir toplantıyı organize edebiliyorsunuz. Ama bazı toplantılar daha kompleks. İşte içerisine konuk konuşmacı, deneyim atölyeleri ve benzeri şeyler eklemek gerekiyor. Ya da daha geniş katılımlı toplantılar oluyor. Bunlar için de bizden teklif istiyorsunuz. Biz de en az 10 tane alternatifin olduğu farklı teklifleri sizlerle paylaşıyoruz. Böyle işleyen bir iş modelimiz var müşteri tarafında. İşin iş ortağı tarafına döndüğümüzde iki tane temel iş ortağımız var. Bunlardan biri mekanlar. Yani yeni bir yer açıyorsunuz, her şey çok güzel ama kendinizi duyurmanız lazım. İşte Odarama size günde yaklaşık binlerce klikte kendinizi duyurma imkanı sağlıyor ya da kurumsal dokunuşlarımızla, kurumsal müşterilerimize sizi tanıtmamızı sağlıyor. Aslında sizin bir dijital kanalınız oluyoruz müşteri tarafında. Diğer tarafta da iş ortağı dediğimizde sadece mekan değil, bunun yanında işte keynote speaker'lar, konuk konuşmacılar, deneyim atölyeleri, bazen well-being temalı farklı bir etkinlik, farklı bir aktivite, bir kurumsal oyun. Bunları da isteyebiliyorsunuz. Bunların hepsini tek noktadan organize edebilme ve size de sadece bilgisayarınızı alıp o gün o toplantıya katılma lüksünü yaşatıyor Odarama.
Evet, aslında, evet buyurun.
Ve bunun için de ikinci değer önerimiz, sizden hiçbir ücret almıyoruz. Tamamen iş ortaklarından aldığımız komisyonlarla giden bir iş modelimiz var. Sizin normalde böyle daha kısıtlı bütçelerle yapmak istediğiniz etkinliklerde, örneğin siz gidip bir yerden tekil teklif aldığınızda bazen bize göre pahalı kalabiliyorsunuz. Çünkü biz yüz milyonlarca TL değerinde teklif almış oluyoruz ve daha rekabetçi fiyatlar sunabiliyoruz. Diğer bir avantajı da yani çevreci bir yaklaşımımız var. Diyoruz ki ya yeni bina yapmayın, <laughs> zaten yeterince binamız var. Bunları dönüştürelim, toplantı etkinlik yapılabilen alanlara çevirelim. Bir de yarattığınız karbon emisyonu var. Toplantıya geliyoruz, ışık var, işte elektrik tüketimi, oradaki diğer tüketimler, bunları nötrleyen sertifikalar hediye ediyoruz.
Peki aslında bir sene oldu değil mi? Yani bir sene oldu ve bu bir sene içinde çok büyük bir tanınırlığa ulaştınız.
Evet, evet.
Kaç kişiye dokundunuz şu ana kadar? Kaç kullanıcınız var?
Şu an işte 80'den fazla büyük ölçekli dediğimiz Türkiye'nin ilk işte 500 firması arasında yer alan kullanıcımız var. Onun yanı sıra da yani toplanma herkesin ihtiyacı. Sadece çok büyük şirketler değil, bir KOBİ'nin de ihtiyacı. İşte bazen bir avukatın bir müvekkille yapacağı bir toplantı için de bir yer bulması gerekiyor. Onları da sayarsak yüzlerce firmayla bugüne kadar yüzlerce kişiyle iş yaptık diyebiliriz.
Evet, şimdi Emre Bey, baktığımızda Türkiye'de etkinlik kültürü de değişiyor değil mi? Yani artık alışveriş merkezlerinden tutun otoparklara kadar her yerde <clears throat> atölyelerin düzenlendiğini görüyoruz.
Evet, evet.
Sizin sisteminizde bu değişiklikler nasıl karşılık buldu peki?
Yani şöyle, aslında bizim sistemimizde bizim çıkış noktamız buydu. Yani çünkü hep aynı yerler, benzer bilinen markalar, evet bunlar hala devam ediyor. Odarama'da onlar da var, çok da değerli iş ortaklarımız. Ama istedik ki böyle daha farklı yerler de olsun. Yani siz ne bileyim belki Boğaz'daki bir yalıyı görün, burada etkinlik yapın. Ya da bahsettiğiniz gibi bir otoparkta bir atölye yapın.
Evet.
Yani günün sonunda ihtiyaçlarınız değişiyor ve ona göre de biz size alternatifleri sunalım istedik. Müşteri tarafında çok ciddi bir karşılık buldu bu. Yani çünkü çok kolay değil. Hani bugün ChatGPT ile bile yer aramaya kalksanız inanın hep aynı yerleri karşınıza sunuyor. Ama Odarama ondan daha fazlasını size sunan bir platform. O yüzden benim gördüğüm kadarıyla müşteri tarafındaki beklenti ve deneyim de aslında oldukça iyi bir noktaya gelmiş durumda.
Peki Emre Bey, hangi tip etkinlikler şu anda platformda en çok talep görüyor? İşte mesela kurumsal toplantılardan bahsettiniz. İşte bir yanda bireysel atölyeler var, işte yaratıcı deneyim etkinlikleri var.
Evet, evet. Hı hı.
Hangisi daha çok talep görüyor?
Şimdi aslında hani buluşma, toplanma, bu böyle insanoğlunun hiç değişmeyen nadir bugüne kadarki alışkanlıklarından biri. Sadece işte modern iş dünyasında adına toplantı demeye başladık o geçmişteki buluşmaların.
Başladık, evet doğru.
Ama bizim gördüğümüz kadarıyla belli kategorilerde daha fazla talep var. Nedir bunlar? Mesela eğitim toplantıları, yönetim kurulları, işte ekibi motive eden yemekler daha yaygın oluyor ya da atölyeler. Yani sizin bir seramik atölyeniz var. Onu insanlarla birlikte bir araya gelip yapmak istiyorsunuz ama sizin karşınıza da nerede toplanıyoruz sorusu çıkıyor. O zaman Odarama'ya geliyorsunuz ve Odarama'dan bir yer buluyorsunuz. Bizim o yüzden dediğim gibi hani aslında baktığımızda daha kurumsal gittiği için yönetim kurulu ve eğitim biraz fazla olsa bile her türlü toplanma ihtiyacına uygun. İşte ürün lansmanları, müşteri yemekleri ve benzeri tüm toplantıları buradan organize ediyoruz.
Peki hiç unutamadığınız komik, sıra dışı bir rezervasyon talebi oldu mu?
Yani aslında şöyle, yani gelen taleplerde açıkçası hep böyle şeydi, beklediğimiz taleplerdi. Çok hani böyle farklı bir talep olmadı.
Talep olmadı, daha sıradan talepler.
Ama burada sadece şu var, bazen hani ortak noktalar var buluştukları. Herkes bize şöyle geliyor, farklı bir şey yapmak istiyorum. Yani farklı tanımı sizin için çok farklı, benim için daha değişik bir anlam ifade edebiliyor. Ya da ne bileyim bir kurumsal için farklı ayrı bir şey, o kurumun DNA'sı tamamen bunu belirliyor ama işte bir KOBİ için daha farklı. Orada o ihtiyacı doğru anlayıp müşteriye en doğru mekanı sunabilmek bence bizim aslında işimizin püf noktası. O yüzden böyle hani bazen evet ilginç şeyler çıkabiliyor arada hani ama günün sonunda şeyi anlıyoruz. Hani bu da tamamen müşterinin ihtiyacından oluşan bir talep ve o yüzden de istenen talep neyse ona en uygun alternatifleri en hızlı ve en bütçe uygun alternatiflerle sunuyoruz.
Sunuyorsunuz. Peki sizin kişisel olarak en sevdiğiniz mekan nedir?
Ya aslında şöyle, şimdi Bunu tek bir şeye indirmek çok zor. Yani tek bir mekan, eğer hani favori mekanım bu diyebilseydim açıkçası hani Odarama'yı belki de kurma ihtiyacımız olmazdı. Çünkü değişen ihtiyaçlara göre değişen mekanlar olabiliyor. İşte ne bileyim bazen dediğim gibi bir ürün lansmanı oluyor. İşte denizin kenarında arka fontu işte boğaz manzarası olan bir yerde bunu yapmanız gerekiyor. Bazen bir yönetim kurulu oluyor. Daha böyle seçkin, daha elegant, daha işte hizmet kalitesi anlamında inanılmaz derecede yüksek bir noktada ama işte teknik anlamda da onu karşılayacak bir yerde yapmanız gerekiyor. Bazen bir toplantı yapmanız gerekiyor. Odak teknoloji ama böyle dört duvar arasında teknoloji olmuyor. Onu hissedebilecekleri, ona uygun alternatifleri sunmanız gerekiyor. O yüzden ben hani tek bir mekan yerine hep şeyi savunuyorum. Değişen ihtiyaçlara göre aslında farklı alternatifler bizim buradaki şeyimiz, noktamız.
Var, güzel. Sunuyorsunuz. Peki bir dakikalık bir aramız var. Aranın ardından devam edeceğiz.
Siz. Sahne fobim var benim.
O zaman tatil mi? Yoksa sen sihirbazdan mı korktun?
Ya beni yok etseydi?
Tatil için fırsat arayanlar. ETS'de fırsatlar bitmez.
Hayalindeki tatil Club Arona'da başlıyor. Eşsiz bir deneyim için hazır ol. Avantajlı fiyatlarla hemen rezervasyon yap. Club Arona.
Değerli izleyenler, Parlak Fikir'le devam ediyoruz. Bugün toplantının Airbnb'si denilen ama ondan çok daha fazlasını vaat eden bir dijital pazar yerini konuşuyoruz. Emre Bey, hizmet yaklaşımınızı detaylıca konuştuk bence.
Evet.
Birazcık şuradan da bakabilir miyiz? Yani bu hizmet yaklaşımı daha ne kadar özelleştirilebilir? Çünkü özellikle yaratıcı sektörlerden de gelen talepler var değil mi?
Hı hı.
O kullanıcılar ne gibi taleplerle geliyor örneğin?
Yani şimdi aslında dünyadaki bir trend. Yani bundan sonra etkinlik planlayıcıları deneyim tasarımcısına dönüşüyor. Yani o yüzden hani deneyim bu işin olmazsa olmazı. Hem size dokunduğunda müşterinin yaşadığı deneyim, hem de o toplantının içerisinde content, içerik olarak yaşayacağı deneyim. Mekan, işte katılımcının geldiğinde dinleyeceği konuk konuşmacı ve benzeri. O yüzden hani biz hep burada kişiselleştirmeden yanayız. Yani ben hep şuna inanıyorum, herkesin bir DNA'sı var, her kurumun, her kişinin. O yüzden amacımız tamamen o kişinin beklentisini en iyi anlayarak ona uygun alternatiflerle onu karşılayabilmek ve ona çözüm sunabilmek. Burada da biraz şimdi yapay zekayı devreye alıyoruz. Yani hep günümüzün popüler konusu yapay zeka, her yerde kullanılıyor ama inanın bu sektörde de çok büyük bir karşılığı var. Biraz daha böyle siz geldiğinizde ne istersiniz, beklentileriniz ne olabilir? Önceden bunu tahminleyerek bunları size sunmak istiyoruz. Çünkü çok dinamik bir dünya. Sürekli yeni yerler açılıyor.
Belki orada işte Naz Hanım böyle bir yer var biliyor musunuz? Size hatırlatmamız bazen sizin hayatınızı çok kolaylaştıracak. O yüzden biraz daha kişiselleştirmede yapay zekayı kullanarak ilerliyor olacağız.
Üstelik belki şunu belirtmek gerekir değil mi? Siz sadece mekan değil aynı zamanda catering, işte konuşmacı ayarlama gibi hizmetleriniz de var.
Tabii tabii. Evet. Yani çünkü şey hani sadece dört duvar bir mekan vermek karşı taraf için çok cazip olmuyor. Yani biz şuna inanıyoruz. Mekan, mekanla uyumlu diğer hizmetler, işte konuk konuşmacı, atölye. Çünkü burada da şey var, şimdi en klasik toplantının içerisine bile bir deneyim eklemek gerekiyor. Çünkü toplantılar çok rutinleşti. Yani finansal toplantılar evet onlar bir yanda devam ediyor. İşte yıllık bütçeler yapılıyor. Belki oraya bir şey ekleyemiyorsunuz ama her toplantı için en azından en başta böyle bir icebreaker session, ardından belki biraz daha insanlar yorulmaya başladığında modu tekrar belli bir noktaya yükseltebilmek için farklı bir deneyim, farklı bir atölye çalışması aslında toplantının verimini çok arttırıyor. Biz de bu vizyonla artık tamamen şey hani hem mekan hem de deneyim yaratacak diğer hizmetleri tek noktadan sağlıyoruz.
Sağlıyorsunuz. Pek çok kişi de sizi Airbnb for Events diye aslında tanımlıyor. Siz hangi özelliklerinizle ayrılıyorsunuz Airbnb'den?
Evet. Yani şimdi Airbnb çok tabii güçlü bir marka ve baktığınızda da çok farklı bir iş modelini hayata geçirdiler dünyada. İşte oteli olmayan en büyük otel zinciri haline döndü. Şimdi biz de Airbnb'nin evet bir konaklama kısmı var. Biz bunu daha çok toplantı ve etkinlik olarak uyguluyoruz. Konaklama hizmeti de veriyoruz toplantı ve etkinlikle beraber ama odağımız daha çok toplantılar ve etkinlikler. Onun yanı sıra şimdi Airbnb ile farklı değil aslında benzerliklerimiz var. Onlar mesela yeni devreye aldılar. Girdiğinizde deneyimleri ve hizmetleri görüyorsunuz. Şimdi Odarama da aynı şekilde deneyimleri, işte ne bileyim bazen de hizmetleri, işte belki bir DJ istiyorsunuz ya da bir toplantıya transfer hizmeti istiyorsunuz. Bunları da sağlayabileceğiniz bir platform haline geliyor. Ama en büyük farkımız orada tek odak konaklamayken Odarama'da konaklama artı toplantı hepsini tek bir yerde organize edebilmeniz diyebiliriz.
Çok işlevsel aslında değil mi?
Evet.
Pek çok kolu var. Peki dünya genelinde de aslında farklı işler yapan girişimler var.
Hı hı.
Baktığımızda işte Peer Space var örneğin.
Hı hı hı.
Size ilham veren modeller var mı dünyada? Kimlere bakıyorsunuz?
Ya aslında biz Türkiye'de bu işin öncüsüyüz.
Kimi örnek alıyorsunuz?
Yani bu iş modeli dünyada online venue sourcing diye geçiyor. Hatta baktığınızda işte Amerika'da Nasdaq'taki değeri 5.4 milyar dolarlara gelmiş şirketler var. İngiltere'de, işte Avrupa'da bizim işimizi yapan pek çok firma var. Biz de Türkiye'de bunun ilk temsilcisiyiz. Tabii baktığınızda şey hani iş modelleri biraz değişebiliyor. Biz hep şunu hedefledik. Evet, online venue sourcing İş modeli var ama biz buna neler ekleyebiliriz? İşte deneyimleri ekleyebiliriz. Yapay zeka ile hem mekanlara bir fiyatlama önerisi sunabiliriz hem de müşterimize farklı alternatifleri sunan bir akıllı bir sistem kurabiliriz. O yüzden biz biraz onlardan farklılaşarak aslında bunun en son sürümü, en son versiyonu olarak Odarama'yı hayata geçirmeye çalıştık. Ama yaygın bir iş modeli. Biz de dediğim gibi ülkemizdeki ilk temsilcisiyiz. Biraz daha farklı lokalize etmiş ve biraz daha teknolojiyi dijitale eklemiş bir modül olarak düşünebilirsiniz.
Peki biraz da potansiyel konuşalım. Türkiye'deki potansiyeli nasıl görüyorsunuz?
Tabii.
Yani şöyle bir yıl sonuna doğru baktığınızda elinizde bir sayı var mı?
Hı hı.
Kaç farklı etkinlik için bir rezervasyon bilgisi var mesela somut olarak?
Yani şöyle söyleyebilirim. Türkiye, yani dünyada etkinlik çok büyük bir pazar.
Evet.
Milyar dolar, trilyon dolarla ifade ediliyor. Yani 1.4 trilyon dolar falan bir etkinlik pazarı var tüm dünyada. Türkiye'ye geldiğinizde 9 milyar dolar yıllık bir etkinlik pazarı büyüklüğü var. İçerisinde konserler var, düğünler var. Odarama oralarda yok. Yani biz oraya çok fazla odaklanmıyoruz. Odak çok değerli bir şey. Biz biraz daha toplantı ve etkinlik tarafındayız. Oraya geldiğinizde 1,5 milyar dolarlık bir pazardan bahsediyoruz ülkemizde. Ama şimdi sadece Türkiye olarak düşünmemek lazım. Artık dünya global. Hani örneğin işte Dubai'de 2,5 milyar dolarlık bir pazar var. Ve Odarama'nın iş modeli çok aslında hızlı, farklı bir coğrafyaya uygulanabilecek bir iş modeli. Dilini değiştirin. İşte ne bileyim Türkçeyi İspanyolca yapın, Arapça yapın, Portekizce yapın, Çince yapın. Orada doğru bir partnerle anlaşın. İnanın 2 ayda hayata geçirirsiniz. O yüzden hedefimiz biraz şey, hani Türkiye'deki bu 1,5 milyar dolarlık pazarda bilinirliğimizi arttırarak hızlı bir şekilde büyümeye devam etmek. Çok hızlı başladık. Aynı şekilde büyümemizi hızlandırmak. Ardından da farklı coğrafyalarda yeni bir Türk markası olarak hizmet vermek.
Evet, farklı coğrafya demişken mesela bir ofis kurma planınız var değil mi?
Evet.
Ondan bahsedelim mi?
Ya aslında şey biraz hani Orta Doğu'da çok büyük bir pazar görüyoruz. Hani orada da bu işi yapanlar var ama genelde hani Avrupa ve Amerika'daki firmalar ofis açmadan bunu yapmaya çalışıyorlar. Ama biz orada açılacak bir ofiste bunu yapmanın daha farklı bir ivmeyle bu işi büyüteceğine inanıyoruz. O yüzden her şey hedeflediğimiz ve üzerine çalıştığımız gibi ilerlerse işte bu senenin sonlarına göre doğru bir Orta Doğu'da, Dubai'de bir ofisimiz olacak diyebiliriz.
Ofisiniz olacak. Yani Türkiye dışına açılacaksınız. Peki farklı dikeylerde büyümek gibi adımlar var mı yolda?
Evet. Yani şöyle aslında bu bir teknoloji işi. Yani yola çıktığınızda bu bir yolculuk. Kafanızda bir şey var. İşte biz mekan diye çıkmıştık. Deneyimleri ekledik, yapay zeka fonksiyonlarını ekledik. Şimdi orada yapabileceğimiz yeni şeyler var. Mesela bir ihale altyapısı oluşturuyoruz. Yani müşterilerimiz gelip ihale açabilecekler. Antalya'da işte 200 kişilik 2 gün konaklamalı toplantı ihalesi. Bu ne sağlayacak? Bir markalara hangi fiyattan giderlerse, çünkü şeyi görecekler, en düşük fiyat ne olduğunu görecekler. Hangi fiyatta giderlerse o müşteriyle çalışma imkanı bulabileceklerinin bilgisini veriyor olabilecek. Bu çok değerli bir bilgi, çok değerli bir veri. Diğer tarafta da müşteri için bu oluşan rekabet ortamı maliyet avantajı yaratacak. Yani o yüzden mesela bu hani bu sektörde az önce sormuştunuz, hani dünyada örnekleri var, siz hani nasıl yaklaşıyorsunuz? Bizim üzerine eklediğimiz yeni bir fonksiyonelite olacak. Onun yanı sıra gördüğümüz bazı şeyler var. İşte toplantıya katılımcılara bir davet süreci var orada, LCV ve benzeri. Mesela onu farklılaştırabilmek, onu Odarama üzerinden yapabilmek kullanıcının hayatını rahatlatacak. Yani böyle aslında çok böyle işin içine girdikçe de bizim de gördüğümüz ve buradaki dijital anlamdaki açlığı da hızlı bir şekilde giderebileceğimiz çok fazla fonksiyonelite var. Bizim de hedefimiz, zaman çok değerli bir şey. Çok fazla <laughs> zaman kaybetmeden hızla bunları hayata geçirip kullanıcılarımızın hayatını kolaylaştırmak.
Kolaylaştırmak. Peki, çok teşekkürler. İyi ki geldiniz programımıza.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Değerli izleyenler, Odarama CEO'su ve kurucu ortağı Emre Demir bizimleydi. Parlak Fikir'i noktalıyoruz. Kısa bir aramız var. Aranın ardından birlikteyiz.